Acısı çok olanın gülüşü güzel olur. Bak bize. Acı insanı güçlü yapar. Korku cesur kılar. Peki ya kırık bir kalp ne yapar?
Ne yapar?
Daha akıllı yapar. Sen ya acına teslim olup kendini kaybedersin ya da yaranı sarıp yoluna devam edersin. Söylemesi zor ama sen artık yaranı sar be evlat. Bu günleri de unut, bunları sıradan bir gün say. O tarihleri falan hafızandan sil.
Keşke silebilsem.
Hadi iyi geceler.